Evet sevgili dostlar, geçen videomuzda duadan bahsettik. İstemekten, istemenin esrarından, sırrından bahsettik. İstemenin bizim için ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Bizler bu konuyla ilgili ayet-i kerimeleri ve hadisleri sizlere zikretmiş olduk. Peki duayı ne zaman yapacağız? Nasıl yapacağız? Duada nelere dikkat edeceğiz? Biraz da bunlara değinelim istiyoruz. Şu ayetleri de öncelikle bir hatırlayalım. Hani nasıl dua edeceğiz? Rabbimiz buyurmuş ki Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Rabbinize yalvararak, yani duamızda böyle Ya Rabbi olursa olur, olmazsa olmaz tarzında değil. Hadislerden de biliyoruz ki vereceğine inanarak Rabbimizden isteyeceğiz. İkincisi, Rabbimizden sınırsız isteyeceğiz. Rabbimizden isterken az istemek, buz istemek yok. Neden? Onun hazinesi geniş. Rabbimiz kendisinden sınırlı istendiğinde hoşlanmıyor. Ondan sınırsız istemek lazım. Yalvararak gizlice dua etmek lazım. Yine Rabbimiz buyurmuş ki korkarak ve umarak. Yani önce bir korkacağız. Rabbimize karşı hatalarımızdan dolayı önce içimizde böyle bir korku barındıracağız. Ondan sonra ülfet besleyerek Rabbimizden yalvararak ve ümit ederek. Ya ben bunu istiyorum ama acaba Rabbim kabul eder mi gibi bir düşüncenin içerisine kesinlikle girmeyeceğiz. Biz isteyeceğiz, Rabbimiz de inşallah bize verecek. Ama er ama geç bir şekilde ne yapacak? Rabbim bize vermiş olacak. Yine bir ayet-i kerimede de şunu unutmayalım, bunu buraya mutlaka eklemek istiyorum. De ki duanız, ibadetiniz olmazsa, imanınız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? De ki duanız, ibadetiniz, imanınız olmazsa Rabbim size niye değer versin? Bakın iman var, ibadet var ve bir de ne var zikredilen? Dua. Dua bizim için bu kadar önemlidir. Peygamber Efendimizin yaptığı dualar var. Bunları kitaplarımızda görebiliyoruz. Peygamber Efendimizin dua ettiği zamanlar var. Hazreti Ayşe mesela diyor ki bir gece uyandığımda Allah Resulü'nün sanki böyle içinden bir şeyler çekiliyormuşçasına yalvararak, ağlayarak Rabbinden istediğini, Rabbine dua ettiğini duydum. Bakın o peygamberken gelmiş geçmiş bütün günahları affedilmişken Rabbimize gözyaşı dökerek duada bulunuyor. O zaman bizler de ne yapacağız? Dualarımızda samimiyeti en ön plana çıkartacağız. Yine dua ederken mesela Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz ki yine rivayetlerde geldiği kadar Peygamber Efendimiz elini böyle açarmış. Bazen öyle bir açarmış ki Peygamber Efendimiz'in şu koltuk altlarındaki yumuşak etleri gözükecek kadar kollarını kaldırdığı olmuş. Yine Peygamber Efendimiz'in mesela biz duayı iki ezan arasında yaptığını biliyoruz. Ezanla kamet arasında Peygamber Efendimizin dua yaptığını, bu duanın kabul edileceğini bizlere müjdelediğini biliyoruz. Yine Peygamber Efendimizin seher vaktinde dua etmeyi bize tavsiye ettiğini biliyoruz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Gecenin son vaktinde yalvararak, yakararak Rabbinizden isteyin. Çünkü Allah o vakitte, seher vaktinde semanın bütün kapılarını açar, göğün bütün kapılarını açar. Yok mu benden dünyalık isteyen, yok mu benden ahiretlik isteyen diye ne yapar? Bir melek nidada bulunur ve Allah-u Teala kulların isteğini gerçekleştirir. Yine dua için önemli bir nokta neresidir? Secde anıdır. Secde anında dua etmek yine nedir? Çok ama çok makbul olan dualar arasındadır. Burada farz namazların secdesinde dua etmemek gerekir ya da işte Subhane Rabbiyel Ala'yı dedikten sonra içimizden geçirmek gerekir ama burada dünyalık istememek gerekir vesaire. Bir sürü detaylar var. Bunların hiçbirisine girmeden biz şöyle söyleyelim. Gece teheccüde kalktığımızda ya da bir nafile namaz kıldığımızda kulun Allah'a en yakın olduğu anda, yani secde anında kalbimizden, gönlümüzden ne geçiyorsa öyle dua edelim. Siz kalbinizi açtığınızda Allah da size kapıları açıyor. Hani bir arkadaşım anlattı, yeri geldiği için burada söyleyeyim. Umre'ye gitmiş. Günahından, yanlışlıklarından, hatalarından bayağı çekinen bir insan. Kabe'yi gördüğünüzde biliyorsunuz, Kabe'yi ilk gördüğünüzde yapacağınız dua kabuldür buyurmuş Peygamber Efendimiz. O yüzden Kabe'yi ilk gördüğümüzde yapacağımız duaya çok çok dikkat etmek lazım. Orada öyle bir istemek lazım ki ondan sonraki bütün duaları işin içine katmak lazım. Hani şunu istiyorum, bunu istiyorumdan ziyade hep bize öğretilen nedir? Kabe'yi ilk gördüğünde yapacağın dua kesin kabul olacağı için şöyle demek tavsiye edilmiş. Ya Rabbi, bundan sonra yapacağım tüm dualarımı kabul eyle. O yüzden biz de böyle biraz uyanık olalım. Kabe'ye ziyaret etmek nasip olursa inşallah Kabe'yi ilk gördüğümüzde yapacağımız dua, Ya Rabbi bundan sonra yapacağım tüm dualarımı kabul eyle. Mevla oralara gidip dua edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize nasıl dua etmemizi öğreten insan. Peygamber Efendimiz en çok şu duayı okurmuş. Rabbena atina fid dünya hasene. Ya Rabbi bana bu dünyada da ahirette de iyilik ver. Ya Rabbi bana bu dünyada da ahirette de iyilik ver. Biz de bunu isteyelim. Peygamber Efendimizin o kadar çok duası var ki her duasında acziyetini ortaya koymuş Peygamber Efendimiz. Her duasında Allah-u Teala'nın büyüklüğünü ortaya koymuş. Ve yine bize demiş ki Peygamber Efendimiz, bir kul Ellerini açıp dua etmeye başladığında 3 kere Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi derse Allah onun o duasını kabul eder. O yüzden dualarımıza Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye başlayalım. Rabbimiz inşallah dualarımızı kabul eylesin. Yine Peygamber Efendimiz bizlere dua hususunda o kadar güzel cümleler söylüyor ki hani hepsini sıralamaya kalksak çok uzun belki anlatmamız gerekir. Allahümme ftah aleyna ebvabe rahmetke ve yessir aleyna. Ya Rabbi önümüzde hayır kapılar aç. Bu dua bizim dara düştüğümüzde, sıkıntıya düştüğümüzde yapacağımız en güzel duaların başında geliyor. Ya Rabbi bizim önümüzde hayır kapılar aç. Rabbim önümüzde hayır kapılar açsın inşallah. Evet, dua diyoruz, istemek diyoruz, zaman dilimlerinden bahsediyoruz. Mesela Peygamber Efendimiz buyurmuş ki hadisinde, Cuma günü öyle bir vakit vardır ki o vakitte yapılan dua kesinlikle kabul edilir. Peki ne zamandır bu vakit? Bazı alimlerimiz Cuma ezanı okunurken demiş. Bazı alimlerimiz kameti okunurken, iç ezanı okunurken demiş. Bazı alimlerimiz Cuma namazında İmam Efendi hutbeye çıkarken, hutbeye başlamadan önceki an demiş. Aslında bütün bunların hepsi bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Cuma vaktiyle ikindi arasında, yani Cuma günü öğle ezanı ile ikindi vaktinde uyanık olun. Kalbiniz uyanık olsun. Sadece bir anı beklemeyin. O vaktin tamamında Rabbinizden isteyin. Sınırsız bir şekilde isteyin. O yüzden Cuma günü biz Cuma ezanı okunmasından ikindiye kadar gönlümüzden geldiğince ne yapalım? Dualarımızı yapalım. Dualarımızı Rabbimizden inşallah isteyelim. Duanın bir ibadet olduğunu unutmayalım. Yine Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, yağmur hafif hafif yağarken, çiseleme diyoruz ya biz. Yağmur böyle çiselerken yapılan dua makbuldür. Yolculuk esnasında yolcunun yapmış olduğu dua kabuldür. Hasta bir insanın yapmış olduğu dua kabul olan dualar zümresindendir. Anne babanın evladına yapmış olduğu dua kabul olan dualar zümresindendir. Kabe'de Hacerül Esved ile Kabe'nin kapısı arasında mültezem denilen bir yer vardır. Orada yapılan dua kesinlikle kabuldür. Efendimiz göğsünü dayar, yanağını da yan çevirir. Orada gözyaşlarıyla mültezem denilen yerde dua edermiş ve buyurmuş ki burada yapılan dua Allah katında kesinlikle kabuldür. Yine oralar nasip olursa inşallah mültezemde de dualarımızı Edelim. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, biz özellikle bunu çok kullanalım, çok isteyelim. Hani büyüklerimizden dua isteyelim, mazlum insanlardan dua isteyelim, hastalardan dua isteyelim. Ama en kolayı, en güzeli Peygamber Efendimiz buyurmuş ki iki mümin birbirine dua ettiği zaman Allah onların duasını kabul eder. Yanında bir melek bulunur ve onların duasını misliyle dua edene de verir. Yani ben mümin kardeşim için bir hayır istiyorum. Yanımda bir melek bulunuyor ve diyor ki ya Rabbi aynısını ona bu duayı eden kişiye de nasip eyle. O yüzden hani biz gençken arkadaşlarla aramızda konuşurken bir şey mi istiyorsun? Arkadaşın için iste, aynısını Allah sana da ne yapacak? Nasip edecek. Duada alan çok geniş. Duada sınır yok. Duamızı bol bol edelim. Duasız kendimizi bırakmayalım. İlk videomuzda söylemiştik. Önemli bir daha tekrar hatırlatmak istiyorum. Allah dua etmeyen kula kızıyor. Sebebi ne? Bizler aciz varlıklarız, bizler aciz insanlarız. O yüzden Allah'a dua etmemiz, Rabbimize talepte bulunmamız, Rabbimizden bir şeyler istememizi Rabbimiz bizden bekliyor. O yüzden hiç çekinmeden, acaba kabul eder mi? Acaba bunu istesem mi diye düşünmeden Rabbimize dua etmek en güzelidir. Bu ibadetten kendimizi mahrum bırakmayalım. Az önce bir şey anlatıyordum. Ben orayı unutmuşum. Umre'ye gitmiş arkadaş. Orayı unuttuk. Orası kaldı. Hemen orayla bitirelim inşallah. Hani dedik ya, dua Allah'a en yakın olduğumuz an. İşte orada o duada en yakın olduğunuz anda siz o yakınlığı hissettiğinizde Rabbimiz de size kapı açıyor. Arkadaş diyor ki Kabe'nin etrafında yürüyorum. Dua etmek istedim ama kendimde o cesareti bulamadım. Sonra başladım. Ya Rabbi, ya buraya gelmeye hakkım yok ama sen nasip ettin. Getiren sensin. Günahım çok. Karşına çıkacak halim yok ama başkasının da karşısına çıkamam. Beni günahlarımla bu halimle kabul ettin ya Rabbi. O zaman dualarımı da kabul eyle diye söyledim diyor. Ve ben ağladım, Allah bana söyletti. Ben ağladım, Allah söyledi. Allah söyletti, ben ağladım. Duanın cümlelerim benim ağzımdan dökülüyor ama bana ait değil. Yani Allah-u Teala belki de onun o anda tövbesini, belki de samimiyetini, belki de duadaki samimiyetini kabul etmiş ki söyleten de Allah diyor. Söyleyen benim ama inşallah Rabbim o dualarımızda kabul etmiştir diyor. Hani bizler Rabbimize böyle samimi yanaştığımızda Rabbimiz de inşallah hadisi kutsi'de buyuruyor. Siz bana bir karış geldiğinizde ben size bir kulaç gelirim. Siz bana bir adım yanaştığınızda ben size koşarak gelirim. Öyle bir Rabbimiz var ki rahmeti o kadar geniş ki ya işte cennet, İşte amellerim, sizden istediğim bu kadarcık. Yapacaksınız, duanızı edeceksiniz, ibadetinizi yapacaksınız ve inşallah halidine fiha ebeda. Nerede? Cennette inşallah olacağız. Rabbim bizleri duaları kabul olanlar zümresinden eylesin. Dualarda buluşmayı cümlemize nasip eylesin. Buna bir de amine ekleyelim. Amine ekleyelim. Nasıl ekleyelim? Efendimizin hadisiyle yine bitireyim. Efendimiz ve birkaç sahabe gecenin bir vaktinde Medine sokaklarında dolanırken çok içten, samimi bir şekilde Allah'a yalvaran bir kul görüyorlar. Peygamber Efendimiz onun duasını dinliyor. Sahabe o kadar güzel, içten, samimi dua ediyor ki Peygamberimiz yanındakilere diyor ki eğer diyor duasını mühürlerse Allah onun duasını kabul edecek. Eğer bu duayı mühürlerse Allah onun duasını kabul edecek. Sahabeler hemen diyor ki ya Resulallah nasıl mühürleyecek? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki amin diyerek. Amin diyerek duasını mühürleyecek. Hemen oradaki sahabelerden biri gidiyor, dua eden sahabeye diyor ki amin ile duanı mühürle. Amin ile duamızı mühürleyelim. İnşallah Rabbim bundan sonra yapacağımız tüm dualarımızı kabul eylesin. Bizleri dua eden ve dua edilenler zümresine ilhak eylesin. Cümlemiz dualarda buluşalım. Allah'a emanet olun.